Evet, bugün maalesef Turgutlu deplasmanında ağır bir yara aldık. Hiç beklediğimiz bir maç değildi bizim için, hiç beklediğimiz bir skor değildi. Ee, öncelikle konuşmam başında rakip Turgutluspor'u camiasını tebrik ediyorum. Çok iyi mücadele ettiler. Çok istekli, arzulu oynadılar. Biz kendi takımımızdan beklediğimiz isteği ve arzuyu maalesef rakip takımdan gördük ve sonuna kadar hak ettiler. Onları tebrik ediyorum. Tabii bizim için çok büyük bir yara oldu, kötü bir skor oldu. Maalesef hiç beklemediğimiz, ben kendi takımımı açıkçası bugün tanıyamadım. E, diyebilirim ki bu sene ligdeki en kötü oynadığımız oyunlardan bir tanesi diyebilirim. Maalesef oynadığımız oyun. Dolayısıyla e, onun üzüntüsünü ve hayal kırıklığını yaşıyorum. Tüm taraftarlarımdan özür diliyorum. Kendi adıma, özellikle şahsım adına. Onları üzdük, farkındayım. E, biz de onlar kadar üzüldük ama elimizden maalesef bir şey gelmiyor. E, lig başından beri elimizden gelen hepsini yaptık. Her deplasmanlarda, her yerlerde yanlarında olmaya çalıştım. Oyuncu grubumuzun, teknik ekibimizin. Bugün de öyle. Ama maalesef gördüğüm oyun, sahadaki istek, arzu, kazanma isteği son derece kötü bir takım olarak görüntü çizdik maalesef. O yüzden hemen üç gün sonra yeni bir maçımız var. Bursa deplasmanda olacağız ama bu alınan bu mağlubiyetin hem hesabı sorulacak hem de bir yaptırımlar olacak. Yani bu maalesef e, bize düşen bir görev neyse bunun içerisinde yönetim olarak da kongre kararı alma, almaya kadar her türlü e, kararı alma aşamasındayız. Ama hem maç yeni bitti, sıcağı sıcağına davranmak istemiyorum. Bugün akşam ya da yarın sabah en geç aldığımız kararları kamuoyuyla paylaşacağız. Her şey olabilir ama her şey için hayırlısı olsun diyelim. Üzgünüz, taraftarımızdan tekrar özür diliyorum.